Adım Vasfiye. doksan iki yılının yaz aylarında köydeyken akşamları kapıda oturup birbirimize korkunç hikayeler anlatırdık. Bir akşam yine bir korkunç hikaye anlattıktan sonra iddiaya tutuştuk. Bizim evin yakınlarındaki tepenin başında bir su deposu vardı. Tekinsiz, korkutucu görünümlü, ıssız bir yapıydı. Arkadaşlarım cesaretimi kanıtlamam amacıyla oraya çıkmam için ısrar ettiler. Ben de yanımda biri gelirse gideceğimi söyledim. Yeğenim İlhan bana eşlik etmeye karar verdi. Beraber tepeye tırmanmaya başladık. Tırmanırken birbirimize şakalar yapıyorduk. Ben ona seni cin çarpıyormuş, ağzın gözün yamuluyormuş diye takılıyordum. O da abla şimdi seni aşağıdan biri çekiyormuş diye beni korkutmaya çalışıyordu. Böyle şakalaşırken su deposuna vardığımızı fark etmedik bile. Bir anda önünde duruverdik. İçeride bir parıltı gördük. İnilti gibi sesler geliyordu. Çok şaşırmıştık. İlk önce başka köyden gelen çobanların oraya sığındığını düşündük ama su deposunun camı olmadığından içeriği göremiyorduk. Kapı hafif aralıktı ama içeriği görmemize izin verecek kadar da değildi. İlhan aşağı inmek istemiyordu. Ben içerideki olayın ne olduğunu öğrenmek için can atıyordum. Bir yandan da korkuyordum doğrusu. Öncesinde içeride birileri olup olmadığını yoklamak için yerden aldığım büyükçe bir taşı kapıya doğru attım. Kapı ardına kadar açıldı. Kapı açılınca aşağı doğru inen bir merdiven fark ettik. Yeğenim İlhan aşağı inmek istemediğini söyledi. Ben ısrar edince önce sızlanmaya, sonra korkusundan ağlamaya başlamıştı. Benim dediğim oldu ve içeri doğru birkaç adım attık. Merdivenlerden aşağı baktığımda orada ışığın daha yoğun olduğunu gördüm. O esnada bana ne olduysa artık sanki ayaklarım kendi kendine merdivenleri inmeye başladılar. Yeğenimin de bana uymaktan başka çaresi olmadığı için o da arkamdan inmeye başladı. Benim adımlarımsa neredeyse istemsiz diyebileceğim bir şekilde giderek hızlanıyordu. Zemine son birkaç basamak kala aklım başıma geldi. Gözümün önünde ufak bir giriş belirdi. Yeğenimin ağlama sesi şimdi sessiz bir iniltiye dönüşmüştü. Birilerinin bizim hakkımızda konuşmakta olduklarını duydum. Birileri geliyor diyordu kalın bir ses. Ondan daha ince olan bir ses de ben de duydum diye cevaplıyordu onu. Bize doğru yönelmiş adım seslerini duyunca gayri ihtiyari yukarı doğru kaçmaya başladım. Yeğenim şoka girmiş olacaktı ki olduğu yerde donup kaldı ve hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Ona yukarı çıkması için bağırdım. O ise kafasını bana çevireceğine karşıya doğru bakmaya başladı. Bense yukarıdan telaşla ona çabuk ol diye seslenmeye devam ediyordum ama o birden merdivenleri inmeye başladı. O kadar korkmuştum ki ne yapacağımı bilemedim. Konuşma sesleri giderek daha yüksek sesle duyulmaya başlamıştı. Yeğenimle sohbet ediyorlardı sanki.
Görmediğim ama ayak seslerini duyduğum bir şey sanki merdivenlerden bana doğru çıkmaya başlamıştı. Adeta felce uğramış gibi orada kala kaldım ve bir şey beni kolumdan tutarak merdivenlerin kalanını sürükleyerek çıkardı. Beni bayırdan aşağı doğru itti. Ayağa kalkıp su deposunun kapısına baktığımda baştan aşağı siyah giyimli iki adam ve ortalarında duran yeğenim bana bakıyorlardı. İlhan'a yanıma gelmesi için adeta yalvardım ama o gülümseyerek adamlara baktı. Bir anda ayağım kaydı. Tekrar bayır aşağı yuvarlanmaya başladım. Gözlerimi açtığımda başımda birkaç kişi gördüm. Henüz tam ayılmış olmadığım için başımdaki bu kişilerin su deposunda gördüğüm adamlar olduğunu düşündüğümü hatırlıyorum. Ancak dayımın sesini duyunca güvende olduğumu anladım. İlhan'ı sorduğumda uyumakta olduğunu söylediler. İkimizi de bayırın dibinde baygın yatarken bulmuşlar. Koşarak yeğenimin odasına gittim. Arkamdan dayımlar da geldi. Yeğenime su deposunda olanlar hakkında sorular sordum. Orada niye öyle davrandığını, neden o adamlarla gittiğini, o adamlarla beraber ne yaptığını ve neden bayırın dibinde benimle beraber baygın halde bulunduğuna dair sorular soruyordum. Ancak yeğenim bana sanki bu sözünü ettiğim şeyler hiç yaşanmamış gibi bakıyordu. Dayımlar odadan çıkıp yeğenimle yalnız kaldığımızda belki büyüklerin yanında söylemekten çekindiği bir şeyler vardır diye ondan bana doğruyu söylemesini rica ettim. Yeğenimin yüzünde bir gülümseme belirdi ve seni de çağırıyorlar dedi. Bakışları nefret doluydu. Daha öncesinde yeğenimin yüzünde gördüğüm o bakışlar içimin ürpermesine neden oldu. Daha fazla üstelemedim. Sonraki günlerde de yeğenim büyüklerin yanında sanki su deposunda yaşananlar hiç olmamış, hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi ben hayal görmüşüm ya da yalan söylüyormuşum gibi davranmaya devam etti. Bir gün yeğenim durup dururken üzerime saldırdı. Çok tuhaf ve nefret doluydu. Bizimkiler onun bu halini görünce onu bir odaya kapattılar. Hemen köyün hocasını çağırdılar. Hoca bizi okuyup üfledi. Yeğenim bir hafta deliksiz uyudu. Uyandığında hiçbir şey hatırlamıyordu. Bense yıllardır köyümüze ayak bile basmıyorum.